Nişanbaşı gelin adayının şerefi haysiyeti tacı tahtıdır Servet teyzem. Bu lafıma bir mim koysan.
Koydum kızım.
Sen saç modeline karar verdin mi Nur Hayat'cığım? Ne yaptıracaksın? Çeşme başı mı, şelale mi, fıskiye topuzu mu? Yoksa okyanus dalgası mı böyle?
Ben bir olimpik havuz yaptırayım kafama zengin göstersin dermişim. <laughs> Ay bu espri kabiliyetim diğer meziyetlerimin yanında ayrı bir bonus olarak dikkat çekiyor. Hatta bazen benim bile dikkatimi çekiyor. <laughs> Ben saç modelime Rızam karar versin diyorum.
Aman o ne anlar canım.
Aa, öyle deme tatlım. Arada bir erkeğe ente püften şeyleri sorar gibi yapacaksın ki yazık o da kendini insan zannetsin. Hani kendi çapında onarı olsun, <laughs> anlatabiliyor muyum?
La havle canım, olur mu öyle şey? Biz aniden caydık. Hey heylerimiz geldi. Hadi evi boşaltın. Denir mi Servet Hanım?
Alanya'dan oğlum geldi, o oturacak dersi Şehmuz Bey.
Almanya'dan oğlum geldidir o anne.
Almanya çok uzak geldi bir an, dilim varmadı. Ana yüreği işte.
Esas gündem konumuz şu babacığım. Rıza büyülenmiş bir şekilde o yandaki sarı katananın peşinde maalesef.
Bugün de gitmiş amele gibi onların kaloriferlerini tamir etmiş. Kendi suyunu kalkıp kendi almayan çocuğum benim. Bunlar hep senin suçun Şehmuz Bey.
Benimle ne alakası var ya? Bizzat oğlanın kendi mallı.
Babacığım, çocuk saf çocuk. Nur Hayat da canım benim yazık diken üstünde. Tamam hemen tekmeyi vurmasak da bir bakınalım değil mi? Hedef kütlemizi görelim. Müşteri potansiyelimizi değerlendirelim. Ha?
Olmaz.
Şehmuz Bey, Nurhayat ayda 4000'den kiracı bulursunuz dedi.
4000 mi? Gel reis gel gel. Bir kira işimiz olacak gel.
Ben internete koydurdum bizim eski ilanları. Şu resimleri de camlara asabilirsek reis beyciğim. Ha. Babacığım bir piyasa araştırması yapalım değil mi? Yani 4000'e kiracı bulursak dehleriz bunları. Biz Kültür Bakanlığı mıyız ya? Sanatçıları desteklemek zorunda değiliz ki.
Ya Gülistan, seni ciddiye almak istiyorum ama bu saçla muvaffak olamıyorum kızım.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.